Murat, üzümler çok güzel.
Hocam, üzümler güzel.
Alaşehir'den mi geldi?
Sarıgöl hocam.
Ha, Sarıgöl. Tamam. Maşallah, altın sarısı gibi.
Cemil amca hoş geldin.
Evet Erdal abi.
Olsun ya.
İyi ya.
Bizim şey öldü.
Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Yonis. Jelebon.
Cenabon Sadık abi.
Acı.
Köz köpek. Uç biber Abim benim.
30 lira.
30 lira.
Tamam.
30 abim. Şöyle etiketlerimizi koyalım,
80 lira. Evet, etiket olsun, güzel olur.
Sadık abim uç biberi bu.
Benli Ali köyünden değil mi?
Benli Ali köyünden. Şöyle 0 numara salatalığımız.
80 lira.
Sadık abi.
Acıdır o. Ama çok çok güzel acı. Hocam hallettin mi bizi?
Aynen.
Kavun gibi.
<laughs> Yok. Afiyet olsun.
İyi, yoksa dedim, yok dedim.
Yok yok, iyi, afiyet olsun.
Çalı kaça?
Börülce 100 lira. Taze fasulye 80 lira. Salatalık 40, kabak 30 lira.
Ödemek şartıyla.
Kuru börülce 130 lira, 150 lira.
Çıktı mı ödemek şartıyla.
Davulcu hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Kavunlar tatlı mı?
Yok ya.
Şeker gibi mi?
Tatsız çıkmazsa ödemek şartıyla diyorum sana.
Tatsız çıkarsa ödeyeceğim diyorsun yani.
Vallahi öderim.
Tamam.
Malıma güveniyorum ben. Sana geçen öyle dandik gibi birini verdim. Nasıl Allah için?
Güzel. Çok güzel.
Bitti. Hep öyledir ondan abi.
Tamam.
Hakiki Hasan Bey.
Evet. Davulcu da yanlış olmaz.
Olmaz, olmaz.
Hem davulu güzel çalar hem de kavunu güzel üretir. Değil mi?
Ot bitirmem vallahi içinde.
<laughs> Vallahi.
Hem 6-7 tavada sürüyorum ben bunun yerini. Daha hakiki 7-8 kiloluk kavunlar var evde. 7-8 kiloluk kavunlar var vallahi.
Nusret hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biber 20 lira mı kırmızı biber?
Aynen. Aynen Sadık abi.
Tamam, domates yok herhalde.
Var. Birkaç tane var.
Heh. 10 lira mı?
10 lira.
Tamam.
Sadık abi sağ ol. Sen de hoş geldin.
Burhan abi sezonun son mısırlarını satıyor. 5 tanesi 100 lira.
Evet.
Burhan abi artık son mu bunlar?
Grav yağsa kadar devam eder.
Tamam.
Soğuk olası kadar devam eder.
Sonra biter.
Sonra biter.
Tamam. Ali abi de şırarın bağı 100 lira. Ali abi müşterilerine kolonya dahi veriyor.
O değil onu şey etmeyin ama konun o değil.
Aynen. O domates satmışsın ya. Ahmet Ali.
Buyur abi.
Satıyor mu?
Satıyor.
Ne satıyorsun?
Kumpir, soğan tohumu, samsak, biber,
Patates, soğan alın kalan mı diyorsun?
Patates, soğan alın kalan diyor.
Tamam. Alıyorlar mı?
Alıyorlar. Ama zaman hem de çuval çuval alıyorlar.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım, biz kalite satıyoruz abi.
Tamam.
Vatandaş biliyor onu.
Kaliteli soğan, patates, tohum satıyor.
Evet.
Soğan tohum satıyor.
Evet.
Bak Ramazan abinin elmaları ne kadar güzel. Domates, hünnap 100 lira.
Ramazan'da elmaları karıncaya bir hafta yeter.
Kaç lira kuru incir? 250 ha.
Ramazan'da elmaları karıncaya bir hafta yeter. Karıncaya.
Karıncaya.
Ha, cimcik cimcik.
Aynen. Olsun varsın ya. Bak bak ne diyor.
Bilmez o. O bilmez o. O bilmez. Anam beni patates tarlasında doğurdu. O grederle uğraşırken ben patateyle uğraşıyordum. Ne anla o? Alıp satmayla o gelmiyor o. Benim hayatım onun içinde gitti.
Ahmet çok iddialı konuşuyor Ahmet.
Zaten bilmez ki. Anam beni patates tarlasında doğurdu. Patates de böyle ben boy vardı. Nerede görecek el?
Doğru.
<laughs>
Anasından doğmadan ben patatesçilik yapıyordum.